Şeffaflık ve siyasetlik yasasının hala çıkarılmamış olması büyük bir eksikliktir. Gelecek Partisi'nin programında en önemli ilkeler arasında zikrettiğimiz şeffaflığın toplumsal ve siyasal alanda uygulanmasının takipçisi ve öncüsü olacağız. Değerli vatandaşlarım, kapsayıcı demokrasi ancak ve ancak özgür düşünebilen nesillerin, gençlerin elinde hayata geçirilebilir. Darbeci zihniyetle mücadelenin başarılı olabilmesi için eğitimde niteliksel bir devrime ihtiyaç olduğu aşikardır. Eğitim, insan devşirme alanı olarak değil, insan yetiştirme alanı olarak görülmeli ve günlük siyasi tartışmaların dışında tutulmalıdır. Son 4 yıl içinde eğitim alanında özgür ve özgün düşünceyi teşvik etmek yerine kendisi gibi düşünmeyenleri cezalandıran, ülkenin en kaliteli üniversitelerinden birini bir gece yarısı fermanı ile kapatan iktidar da eğitimi şahsiyetli insan yetiştirme alanı olarak değil, bir insan devşirme alanı olarak görme hatasına düşmektedir. Gelecek Partisi olarak görüşümüz açık ve nettir. Eğitim ve bilim alanında mutlaka niteliksel bir devrim gerçekleştirilmeli ve milli kaynaklarımız öncelikle eğitim alanına tahsis edilmelidir. Bu niteliksel devrim esastan bir sorgulamaya dayanmalı, eğitim mekanik bir bilgi aktarımı olarak değil, organik bir zihniyet oluşum süreci olarak görülmelidir. Bu çerçevede öğrencilerin tek tek şahsiyetlerini güçlendiren özgür düşünce yönteminin öğretildiği, güçlü bir müktesebatla desteklenmiş zihinsel altyapının inşa edildiği ve özgün bir yaklaşımla yeni fikirlere ve ufuklara açık araştırmacı bir ruhun süreçlere hakim kılındığı bir eğitim anlayışı, darbeci zihniyetin tasfiyesinin ve demokrasimizin kurumsallaşmasının zihni temellerini oluşturacaktır. Değerli vatandaşlarım, yaşadığımız acı tecrübeler, kadim kültürümüzde var olan adalet mülkün temelidir ilkesinin mana ve mefhumunun önemini bir kez daha sarih bir şekilde ortaya çıkarmıştır. Her türlü toplumsal düzenin ilk erdemi ve esası adalettir, adalettir, adalettir. Sağlam bir adalet felsefesine dayanmanın hukuk yapısı ile insan hayatının, aklının, inancının, düşüncesinin, neslinin ve mülkünün teminat altına alınmadığı sosyal ve siyasal düzenler iç ve dış her türlü darbe girişimine, kaosa ve saldırıya açık hale gelir. Toplumsal ve siyasal hayattaki en büyük meselemiz, yargı alanının adalet dağıtılan değer yüklü bir alan olmaktan çıkıp güç devşirilen bir çıkar alanı haline dönüşmüş olmasıdır. Darbeler doğrudan veya dolaylı olarak hem böyle bir anlayıştan beslenmişler hem de böyle bir anlayışın yayılmasına zemin oluşturmuşlardır. Son günlerde iktidar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen çoklu baro sistemi de savunmanın etnik ve mezhebi kimlikler veya siyasi ve ideolojik tercihler etrafında bölünmesine yol açacaktır.
Şu anda geçerli olan, geçmişte de uygulanan blok liste uygulaması ise çoğunlukçu odaklanmaya neden olmaktadır. Doğru olan ve Gelecek Partisi olarak savunduğumuz yöntem ise açıktır. Tek bir baro içinde nispi temsile dayalı seçimlerle oluşan çoğulcu yapılanma. Bugün 15 Temmuz hain darbe girişimine karşı alınan ve alınacak olan tedbirlerde en hassas alan yargı sistemimizdir. Yargının her türlü vesayet odağına karşı güçlü kılınabilmesi için bütün toplumsal ve siyasal güç merkezleri nezdinde tam anlamıyla bağımsız ve tarafsız olması sağlanmalıdır. Yargının kontrol altına alınması çabası hangi gerekçeyle ve kim tarafından yapılırsa yapılsın en büyük suç olarak görülmelidir. Aziz milletim, 15 Temmuz darbe girişimi devletin ve bürokrasinin yeniden tanzimini gerekli kılmıştır. Devlet sürekliliğini hamasi sloganlarla değil, sürdüre geldiği teamüller ve kurumlar üzerinden tarih sahnesine yansıtır. Bu teamüllerin ve kurumların değişen şartlara göre yeniden tanzim edilmesi de tarihin doğal akışının getirdiği bir zorunluluktur. Bu tanzimde süreklilik değişim dengesinin özenle korunması gerekir. Ancak 15 Temmuz sonrasında oluşan olağanüstü psikolojinin hakim olduğu bir atmosferde hayata geçirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devlet kurumlarındaki süreklilik unsurlarını zaafa uğratmış, yerine ise demokratik teamüllere uyumlu bir kurumsal değişim gerçekleştirilememiştir. İttifaklara dayalı seçim sistemi toplumsal kutuplaşmayı artırırken kişisel güç temerküzü, ortak aklı ve kurumsal kültürü devre dışına itmiştir. Şimdi yapılması gereken demokratik kültür ve teamül doğrultusunda devletin her inançtan, etnik ve mezhebi kökenden ve toplumsal kesimden oluşan kamunun ortak mülkü olduğunu gösterecek şekilde sabırla, basiretle, tecrübeyle ve en önemlisi ortak akılla yeniden tanzim edilmesidir. Devletin kamunun ortak mülkü olarak yeniden tanziminin önemli ayaklarından birisi bürokrasinin felsefesi, mantığı, yöntemi, kültürü ve dokusu ile yeniden tanımlanması ve yapılandırılmasıdır. Özetle devlet kamunun mülkü, bürokrasi devlet üzerinden kamunun hizmetlisi, siyasi irade kamu adına devletin mutasarrıfıdır. Yani geçici tasarruf hakkına sahip yetkilisidir. Hiçbir siyasi ya da bürokratik yetkili devleti mülk ittihaz edemez ve diğer vatandaşların kamu hukukunu göz ardı eden uygulamalarda bulunamaz. Değerli vatandaşlarım, siyasi iradenin bu tasarruf yetkisini yönetimde kullanmasını sağlayan ilke ise meşruiyettir. Meşruiyetin kaynağı ise 23 Nisan 1920'den bu yana doğrudan millet ve onun bağrından çıkmış olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Hiçbir kişi, grup, zümre ya da parti milletten ve onu bir bütün olarak temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden meşruiyet onayı almaksızın kamu otoritesi kullanamaz, bu otoritenin mahiyetini değiştirecek girişimlerde bulunamaz.
Maalesef darbeci anlayışın tipik bir tezahürü olarak ara rejimlerde ve darbe sonrası kurulan vesayet rejimlerinde bu tür girişimlerde bulunulmuştur. Meşruiyet, şeffaflığın hukuk ve devlet düzenindeki yansımasıdır. Meşruiyet, kamunun kendi yetkisini açık ve şeffaf seçimler üzerinden kendi içinden çıkan vekillerine devretmesiyle oluşur. Bu yetki devri, millet egemenliğinin yönetimsel bir niteliğe ve kapasiteye kavuşmasını sağlar. Bu yetki devrinin en geniş temsil makamı ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yürütmenin mekanik onay aygıtı haline dönüşmesi güçler ayrılığı ilkesini de milletvekillerinin ve yasama erkinin etkinliğini de zaafa uğratmıştır. 15 Temmuz gecesinin Gazi Meclisi'nin güçlendirilmiş parlamenter sistemiyle hak ettiği itibarı ve etkinliği kazanması Gelecek Partisi'nin en öncelikli hedefleri arasındadır. Aziz milletim, darbeci zihniyetlerin güç devşirmeye çalıştığı bürokrasiyi güç mücadelesi olmaktan çıkarmanın yolu ve temel ilkeleri ise ehliyet ve liyakattır. Bürokraside ehliyet ve liyakat ilkelerinin terk edilmesi ve nepotizmin yani akraba kayırmacılığının yaygınlaşması devlet düzeninde etkinliği, verimliliği ve rasyoneliteyi yok etmek suretiyle sistemin yozlaşmasına ve kamunun sisteme olan güveninin sarsılmasına yol açar. Bu ilkelerin hayata geçirilebilmesi için bürokrasiye giriş objektif kurallara ve adil süreçlere, bürokraside kalma ve yükselme ise objektif kriterlerle ölçülebilir performansa bağlanmalıdır. Bu tecrübeden hareketle bürokrasiye giriş şartlarının tamamıyla rasyonel süreçlerle ve ehliyet ve liyakat esasları üzerinden tanzim edilmesi ve her türlü nepotizmden, ayrımcılıktan ve kayırmacılıktan arındırılması sağlanmalıdır. Bunun içindir ki her türlü subjektif değerlendirmenin geçerli olabileceği mülakatların yerine objektif kriterlere dayalı liyakat sisteminin gelmesi amacıyla Gelecek Partisi olarak mülakat gidecek, liyakat gelecek diyoruz. Aziz vatan coğrafyasının her bir köşesindeki değerli vatandaşlarım, darbelere karşı toplumsal bünyemizi ve devletimizi ayakta tutacak en önemli dayanağımız vatandaşlık kimliğine dayalı aidiyet bilinci ve hayatın her alana nüfuz eden özgürlükçü demokratik kültürdür. Aidiyet bilincimiz ortak tarihtaşlık ve eşit vatandaşlık temelinde hayatiyet bulur. Ortak tarihtaşlık sadece geriye dönük ortak kadim geçmişimizi değil, aynı zamanda geleceğe dönük ortak kader bilincimizi de yansıtır. 15 Temmuz gecesi ortak tarihi geçmişin verdiği aidiyet bilinciyle ayağa kalkan milletimiz, ortak kader bilinciyle de geleceğimizi belirleyecek iradeyi bize göstermiştir.
Eşit vatandaşlık ilkesi ise çağdaş siyasal meşruiyetin temelidir ve bu temel hiçbir surette ve hiçbir gerekçeyle zayıflatılamaz, göz ardı edilemez. Gelecek Partisi'nin ana felsefesi olarak vurguladığımız gibi, insan onuru ile taçlandırılan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kimliği taşıyan hiç kimse, hiçbir makam ve güç sahibi tarafından tahkir edilemez. İnancı, rengi, cinsiyeti, engelliliği, dili, ırkı, siyasi düşüncesi, felsefi anlayışı ve hayat tarzı sebebiyle ayrımcılığa maruz bırakılamaz, herhangi bir şekilde nefret söylemine muhatap kılınamaz. Bu siyaset inşası öncelikle anayasal zeminde başlamalı ve Cumhuriyetimizin 100. yılına yürürken 12 Eylül darbe anayasasının yerine katılımcı, çoğulcu, özgürlükçü, demokratik ve sivil bir anayasa yazımı ile tahkim edilmelidir. Özgürlük, eşitlik ve adalet değerleri üzerine inşa edilecek yeni anayasal düzenimizin en temel ilkesi, ahlaki referansı ve ruhu insan onuru olmalı. İnsan onurunun ancak ve ancak insanın tercih ve irade gücünü yansıtan özgürlüklerle hayat bulmakta olduğu gerçeğinden hareketle de yeni anayasal düzenimizin odağında insan hak ve özgürlükleri yer almalıdır. Bu çerçevede düşünce, inanç, ifade ve girişim özgürlüğü, insan onurunun ve kimliğinin ayrılmaz bir parçası olarak anayasal koruma altına alınmak suretiyle darbe kültürünün can damarları bütünüyle kesilmelidir.